Evet arkadaşlar, yine yoğun çalışmalarımız devam etti. Kozan içerisinde müşterilerimizin yoğun taleplerine yetişmeye çalıştık. Köylere gidemiyoruz artık. Kozan içerisindeki çalışmalarımız müşterilerimizin taleplerinin yoğunluğu nedeniyle e, anca yetiştirebiliyoruz. Dediğimiz gibi çırak yetiştirmekte güçlük çektiğimiz için e, kimse e, artık çocuklarını ustaların yanına vermediği için Türkiye'de çırak kalfa yetişmiyor. Biz de ustalar tek başımıza işleri yetişmeye çalışıyoruz veya iki usta bir araya geliyoruz. Ağır iş varsa beraber yaptığımız oluyor. E, ama genelde tek başımıza çalışmalarımız sürüyor. Her alanda çalışmalarımız var. Biz yani yaptığımız işin ancak onda birini, yirmide birini çekiyoruz size gösterdiğimiz. Burada da vatandaşımıza faydamız olsun diye çekiyoruz. İşler nasıl yapılıyor, tamirat, tadilat bilgi vermeye çalışıyoruz. Fayda amacımız var esas. Burada mesela kombi kurulum, tamirat, tadilat işlerimiz devam etti. Artık kombileri de tamir etmeye başlayacağız. Çünkü artık garantileri bitiyor. Her yerde kombiler bundan sonra arıza yapmaya başlayacak. Onlara da bakım yapacağız mecburen. Ee, burada kolektörle ilgili bir tamiratımız vardı. Yani gömme rezervuarlar yine her zamanki gibi problem Kozan'ın her yerinde. Bunlara yetişiyoruz, tamiratlarını yapıyoruz. Ee, işte dediğimiz gibi usta bulunmuyor. Yani insanlar usta arıyor, bulamıyor. Köylerin işi daha zor bundan sonra. Yani ki hiçbir usta köylere gitmek istemiyor. Çünkü çok zaman kaybı. Yani köylerin kendi ustalarını yetiştirmeleri lazım zaten. Yoksa bu usta sayısıyla başa çıkamayız. Bir sonraki işte görüşmek üzere. Hayırlı yıllar, yeni yıllar dileriz sizlere.